Herkese merhaba. Bugün katları böyle tek tek ayrılan mayalı bir börek yapıyoruz. Çok kolay, el açması bir börek. Bir paket kuru mayam var. İçerisine şöyle bir tane yumurtanın beyazını ekledim. Bir tatlı kaşığı da tuz ilave ediyorum. Hem böyle pratik ve yumuşacık, tek tek de katlarına ayrılabilen bir tarif. Bir su bardağı ılık su ekledim. Bir su bardağı da ılık süt ekliyorum. İlk olarak bunları şöyle hafifçe bir karıştırıyorum. Daha sonra içerisine yavaş yavaş unumu ilave ederek hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Toplamda dört dört buçuk su bardağı un yeterli olacaktır. Yavaş yavaş kontrol ederek ekleyin. Elinize yapışmayan yumuşak kıvamlı bir hamur elde edeceğiz. İhtiyaç duydukça unumu ilave etmeye devam ediyorum. Bu son aşama, e, toparlandıktan sonra, e, un ilavesi yapmayı bırakıyoruz. Bundan daha fazla un kullanmıyorum. Dö-, söylediğim gibi dört dört buçuk su bardağı un yeterli. Hamurumu güzelce yoğurdum. Bakın şöyle yakından kıvamını, yumuşaklığını da göstereyim. Üzerini kapatıp mayalanmaya bırakıyorum. Mayalanma süresi odasınıza göre değişebilir. Ara katlarında kullanmak için yüz yirmi beş gram tereyağını erittim. İçerisine şöyle yarım çay bardağı da sıvı yağ ekliyorum. Bunları şöyle bir karıştırıp kenara alıyorum ki ılıması, e, lazım. Bu sırada hamurum da güzelce mayalandı. Şöyle bakın göstereyim, yumuşacık, böyle puf puf bir, e, hamur. Şöyle toparlayıp içerisindeki o havasını alıyorum. Bu şekilde toparlarken elinizi çok az, e, una batırabilirsiniz. Biraz un kullanabilirsiniz. Hamurumu toparladım. Çok az un kullanıyorum. Böyle göz kararı kabaca, e, üç eşit bezeye bölüyorum. Bezeleriniz mümkün olduğunca birbirine eşit olsun. Hamurumu bezelere ayırdıktan sonra şöyle elimle toparlıyorum ve yuvarlıyorum. Bakın gayet yumuşak bir hamur. İlk bezemi açıyorum. Bunu ayrıntılı sizinle paylaşacağım. Çünkü diğer iki bezemi de zaten aynı şekilde hazırlayacağım için diğerlerini de tek tek gösterip uzatıp sizi sıkmak istemiyorum. İhtiyaç duydukça böyle üzerine un serperek bir oklava yardımıyla hamurumu açıyorum. Çok rahatlıkla açılıyor. Zaten bu böreği yapmak için yani böyle ekstra ekstra hamur açması bilginizin olmasına gerek yok. Hem hamur çok yumuşak, gayet kolay açılıyor. Hem de çok pratik.
Böyle açıyorum. Yapıştığını hissettikçe de, ihtiyaç duydukça da üzerine hafif un serpmeye devam ediyorum. İlk bezemi açtım bakın. Şöyle kalınlığını da göstereyim. Hazırlamış olduğum yağdan şöyle içerisine bolca gezdiriyorum. Bu tereyağı ve e, sıvı yağ karışımı sayesinde bütün katları birbirinden ayrılacak. Lezzet olarak da gerçekten zaten tereyağı gayet lezzetli. Muhteşem bir e, lezzet oluyor. İçerisine şöyle peynir serptim. Siz istediğiniz e, iç harcını kullanabilirsiniz. Ben peynirli yapmayı tercih ettim. Böyle kapattıkça her katına bu yağdan gezdiriyorum. Böyle birer kaşık. Her katında kullanıyorum. Böyle kapattım. Şimdi bunu kenara alıyorum. İkinci bezemi de yine aynı şekilde açmaya devam edeceğim. İkinci bezemi de açtım. Bu şekilde yağ ve peynirini yerleştirdim. İlk katlamış olduğum orta kısmına yerleştiriyorum. Böyle birazcık yağ. Yani bütün katlarda yağ kullanıyoruz. Zaten börekler yağlı daha lezzetli oluyor. Yağ, yağı kaldırıyor. O yüzden yağ konusunda kendinizi korkak alıştırmayın. Şimdi bunu da kenara aldım. Son olarak üçüncü bezemi de aynı şekilde hazırlıyorum. Böyle iç içe kat kat bir börek olacak. Yağım tamamen yeterli geldi. Hepsini kullandım zaten. Şöyle hemen yağlı kağıt serdiğim bir fırın tepsisinin içerisine alıyorum. Elimle üzerinden bastırarak açıyorum. İnceliğini istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Böyle daha puf puf kabarık istiyorsanız daha kalın da açabilirsiniz. Güzelce açtım. Daha sonra üzerine yumurta, e, yumurta sarısı sürüyorum. İçerisine bir yumurta beyazı eklemiştim. Sarısını da kenara ayırdım. Bunu da üzerine sürüyorum. Daha sonra şöyle bir bıçak yardımıyla kesikler atıyorum. Koparmayın. Sadece üzerine çizmeniz yeterli. Bu şekilde hazırladıktan sonra önceden ısıtmış olduğum yüz seksen derece fırında pişiriyorum. Pişme süresi fırına göre değişebilir.
Böreğim hazır. Şöyle gayet yumuşak, bakın fırından çıktı. Şimdi dilimliyorum. Dilimleyip istediğiniz şekilde servis edebilirsiniz. Ben sıcağını hemen dilimleyip sizinle paylaşacağım. Eğer zamanınız varsa biraz ılımasını da bekleyebilirsiniz. Böreğimi böyle dilimlere ayırdım. Bakın katlarını siz de görüyorsunuz. Böyle tek tek birbirinden ayrılıyor. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Yeni tarif ve videolarda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.